Merhaba arkadaşlar. Birçok kişi Adana Demirspor Beşiktaş maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika sekizde Kerem sağ kanattan ceza sahasını ortaladı. Ön direkte Batu Şahin'in vuruşunda top out'a gitti. Dakika on beşte Ghezzal'ın sağ kanattan ortasında savunmadan seken topu Alex'in vuruşunda top Muriç'te kaldı. Dakika yirmi ikide Vargas'ın sağ çaprazdan içeri ortasında kimsenin dokunamadığı top dışarı çıktı. Dakika otuz birde ise gol geldi. Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Kerem'in sağ kanattan ortasında ceza sahasında tek sıranın kafa vuruşunda top ağlara gitti ve Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Dakika kırk ikide gol geldi. Balotelli Adana Demirspor'a beraberliği getiren golü kaydetti. Vargas'ın pasında topla buluşan Balotelli ceza yayının sağında yaptığı vuruşta top ağlarla buluştu. Ancak dakika kırk dörtte V A R'da golü inceleyen hakem Vargas'ın Ghezzal'a faul yaptığı gerekçesiyle golü iptal etti. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı dakika elli beşte Larin sol çaprazdan kaleyi yokladı. Larin'in şutunda top Muriç'te kaldı. Dakika elli yedide Balotelli'nin pasında topla buluşan Yunus'un ceza sahasının sağında vuruşunda top az farklı dışarı çıktı. Maç bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.